Habertürk Spor'dan herkese merhabalar. Futbolumuzda e, her geçen gün kaos yaşanmaya devam ediyor. Ahmet Selim Kul'la Trabzon'daki utanç gecesini ve yankılarını konuşmaya devam edeceğiz. E, hoş geldin Ahmet Selim.
Hoş bulduk İnanç.
E, tabii her gün yeni detaylar da ortaya çıkmaya başlıyor. Bu, bugünkü yayınımızda da biraz da bu detaylardan da bahsedeceğiz. Trabzon'da yaşanan o kötü gecenin, utanç gecesinin, rezil gecenin ardından aslında olaylar daha orada bitmeyip soyunma odası koridorlarında da devam ettiğini öğrendik. Tam olarak orada neler yaşandı, onları da senden öğrenirsek izleyicilerimiz için de bu detayları da bilgilendirmiş oluruz.
Yani zaten hani birçok şey görüldü soyunma odasında falan, yani biraz daha soyunma odasında neler yaşandı kısmını da anlatabiliriz. Yani şunu söyleyeyim, Livakovic'in durumu iyi değil yani. Bugün gülerek fotoğrafı düştü diye Fenerbahçeliler ya iyi gözüküyor falan diye yorumlamış direkt ama Livakovic devre arasında falan, devre arasında bak daha ilk yarıda bir şey yok. Yani atılan maddelerden falan bayağı etkileniyor. Ortamdan, atmosferden bayağı etkileniyor. Bir de şey yorumları görüyorum ya Livakovic Hırvatistan'da, ya dünyanın hiçbir yerinde bu kadar böyle olaylar olmuyor yani. O herkes oluyor sanıyor da, her yerde oluyor sanıyor da böyle direkt bir takıma yönelik nefret e, hareketleri olmuyor. Livakovic de yani babası eski devlet bakanı olan bir çocuk yani gayet düzgün, sakin e, büyümüş, öyle düşünülen gibi bir karakteri yok. Çocuk etkileniyor yani ki üstüne sakatlık tedavisinde e, yani
Bozuk para geliyor galiba.
bozuk para geliyor. Öncesinde savunmacı arkadaşın eline meşale varken hakem bir faul veriyor ve gol yiyor. Hatalı gol yiyor. Yani o hatalı golde de konsantrasyonun düşüklüğü ortada. Üstüne sonra tedavi olurken bozuk para yiyor. Bir de içeri giderken yumruk yiyor.
Yumruk.
Biz de bugün hala şeyi konuşuyoruz işte. Futbolcular tahrik etmiş. Yani e, Livakovic'in durumu bayağı sıkıntılı. Livakovic'in milli ara olması iyi oldu. Orada gidip biraz kafasını dinleyebilir ama evet evet şok yaşıyor ve takımda en etkilenen Livakovic oldu.
Bir şok gibi bir şey mi yaşadı orada yani?
Yani herif yumruk da yedi zaten. Hani yani dünyanın en marka kalecilerinden biri şu anda. Dünya Kupası'nda ön plana çıkmış, altına eldiven kazanmış adam. Devam etsinler böyle olaya, böyle yaklaşmaya.
Bir de şimdi şöyle de bir şey var aslında. Sonuçta bir yere gideceğiz. Sen, demişlerdir de yani işte otobüsün kurşunlandığı yer burasıydı. Bu deplasman böyle.
E tabii bunları daha çok biliyorlar.
Hepsi biliyor sonuçta hepsi.
Üstüne bir de bunlar yaşıyor. Çok da anlatmıyorlar oyuncular iyice şey olmasın diye. Yani Fenerbahçe niye bunlarla uğraşıyor? Bunun e, konuşulması gerekirken dediğim gibi e, Hamsi e, muhabbeti bile değil. Ya o onunla ilgili ya ne var bunda şaka diye yaklaşan adamların bugün olta hareketini bahane ederek olayları Fenerbahçe başlattı. İşte yani tahrik olacak şey arıyorlar. Ben şimdi futbolcularla da konuş. Yani maç boyunca yağan madde var, edilen küfürler var. Futbolcu neymiş? Bunu yaptı diye şey olmuş, tahrik olmuşlar. Tekrar söylüyorum. Bir sonraki olayda artık kan akacak. Yani Fenerbahçeli bir futbolcu ölmeden rahatlamayacak kimse. Bak bu bunu söyle, yani başka bir şey yok.
Tabii yaptırım da yok çünkü irade de yok orada.
Yok, yaptırım da yok. Şimdi tabii ki e, bakanlığımız ilgileniyor. on iki tane gözaltı alındı. Ben ama soru sormak istiyorum. üç tanesi stat dışından. Olaylarla ilgili sadece dokuz gözaltı var. Çünkü üç gözaltı Sayın Bakan Bey açıkladı. Stadın dışındaki tehditten dolayı.
Havaalanındaki bekleyen Fenerbahçe kafilesine saldırmak için bekleyen kişilere.
Fenerbahçeliler ondan dolayı. Yani dokuz tane, ben soruyorum. Tadic'e vuran görevli nerede? Livakovic'e yabancı madde atan adam nerede? Soyunma odasına koşan, soyunma odasının içine girenler nerede? Orada taraftarlar da girdi içeri. Ya dokuz kişi mi? Sahaya atladı. Bakın Avrupa bu olayı aynı Halil Umut Meler olayı gibi yorumluyor. Ama Türkiye Halil Umut Meler olayındaki gibi yorumlamıyor.
Evet.
O gün de söyledik. Burada açıkça ortaya giren bir sürü taraftar var.
Taraftar.
Futbolculara saldırdılar. Neymiş? Futbolcuların onlara vurması eleştiriliyor. Yani delireceğim. Yani ben aklım almıyor inanç. Yani e, bir de bunları bize normalmiş gibi yaklaşmamızı bekliyorlar. Bir de bunları söylüyoruz diye bir de taraflı bakıyor falan diyorlar. Ortada büyük bir bunalım var. Futbolcular Osayi Samuel baygınlık geçiriyor. Osayi Samuel de bir sürü darbe alıyor. İçeride de vuruyorlar. Bu futbolcuların e, en, heh, en çok hasar alan o.
İsmail Kartal'ın
Çocuk zaten o da baygınlık geçiriyor. Linç, bakın vurmak falan değil, linç ediliyor bunlar. Etraflarında üç dört kişi birden saldırıyor bunlara. Ve bunlar futbol takımı. Saha içindeki e, en güvenli alanları güya bu adamların e, futbol takımı. Bakın bazı detayları unutmuyoruz. Birde çıktılar, bir buçuğa doğru çıktılar soyunma odasından. Bu işin psikolojik tarafı yok mu? Soyunma odasında niye durmak zorunda bunlar?
üç saat.
üç saat soyunma odasında neden durdu Fenerbahçe futbol takımı?
Havalarına giderken gerekli güvenliğin sağlanması için.
Sağlanması ne ne oluyor yani? Hala ama hala yani e, biz her şeye ya, tarafsız yaklaşalım diyoruz. Ya ilk maçta daha ağır şeyler, bu tahrik görenler, bu, bu hareketleri, lafları tahrik. Ya kusura bakmayın, Mert Hakan'ın Trabzon'a gitmesine falan böyle laf ediliyor.
Ve gerekli cezayı alacaklar. Ee, tabii korner bayrağı direğiyle saldıranlar için altı bin iki yüz yirmi ikinin haricinde yaralamaya teşebbüsten ayrı tabii e, dava açılacak. O süreçlerde hani hukuki bir süreç nasıl işleyeceğini hep birlikte göreceğiz. Peki e, E, Fenerbahçe dün bir açıklama yaptı. iki Nisan'da olağanüstü kongre kararı, ligden çekilme durumu masada. Ardından hemen aslında dün gün boyu Fenerbahçe'den nasıl bir açıklama gelecek diye bekliyorduk. Ee, daha sonra Ali Koç'un açıklamaları var. Gerekirse alt lige düşeceğiz.
Hı hı.
Olay yine organize. Ee, bu olay yine Fenerbahçe'ye bağlanacak Riyad'da olduğu gibi bu ligde Fenerbahçe'ye yer yok. Ee, Fenerbahçe açısından bu süreç nasıl işleyecek? Bu ligde Fenerbahçe'ye gerçekten yer yok mu? Ee, Ali Koç'un e, Kulüpler Birliği'nden de başkanlığından da istifa etti. Riyad'da olduğu gibi bu işine Fenerbahçe'ye bağlayacaklar sözleri tabii oradaki en önemli ifadeleri.
E tabii canım.
Sen başkanın açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsun?
İşte oluyor.
Ligden çekilme kararı da masada. Onlar ya iki Nisan'da bir kongreye hep birlikte şahit olacağız. Ee, bu ligde Fenerbahçe yer yok mu sözüyle
Şimdi bu açıklamaların arka planını da anlatalım. Ee, bu bir an sadece bu maçla ilgili değil zaten.
e, kesinlikle
Yani hani burada bir birikim söz konusu.
bardağın son damlası.
Burada ya bana birisi açıklasın. Geçtiğimiz yılki Kayseri maçında Fenerbahçe deplasman tribünü neden alınmadı stada?
Evet, bir de bir ton süreç yaşandı.
Not unutma.
Yargı alındı.
Evet. Hayır, Kayseri Spor'a sordu Fenerbahçe kanadı. Devlete top atıyor. Devlet tarafına soruluyor. Devlet diyor ki Kayseri'nin aldığı, devlet yetkilileri diyor ki Kayseri'nin aldığı e,
Sonra yerel mahkeme tedbir koydu. Tedbir kalktı.
tedbir kaldırıldı.
Gün içinde
Bunlar ne? Yani e, Fenerbahçe'nin dün Ali Koç'un ruh halini konuş, küçümseyenler, ya hep aynı hikaye diyenler olayın ciddiyetinin farkında değiller. Olayın ciddiyetinin farkına ne zaman varacaklar? E, iki Nisan'da Fenerbahçe taraftarı şu anda tabii iki Nisan'da çok uzun bir süre var. Şu andaki tavrını sürdürürse orada zaten istediği sayıda toplanır. Oradan bu karar, o sayı toplandığı anda da bu karar çıkar. Bu yetki yönetime verilir. Fenerbahçe haksızlıktan bıkmış durumda. Fenerbahçe kendini yalnız hissediyor. Olan bu. Başkan Ali Koç'u bu noktaya getiren temel durum bu. Ve Başkan Ali Koç blöf yapmıyor. Ali Koç bırakacağı için, normalde bırakacağım dediği için, hani şimdi şey diyorlar, kim ödeyecek o kadar borcu, maddi kısmı ne olacak? Ali Koç eğer çekilme kararı alırsa ben devam edeceğim demesinin arkasında o var. Ben kulübün yanındayım maddi olarak.
yani kulübü bu, bu durumdayken bırakmayacağım hani.
Bırakmayacağımı anlatmaya çalışıyor. Ama insanlar anlamamaya devam ediyor. Bakın bu toplumda inin birazcık Fenerbahçelilerle konuşun ama öyle Fenerbahçelilerle konuşun yani.
Konuşun. Ali Koç'un açıklamaları sizin nezdinizde bir karşılığı olmayabilir. Klasik bir şey olabilir. Ama toplumun çok önemli bir kesiminde öyle değil. Bir bıkmışlık var. Bu çıkışta, dünkü çıkışında arkasında bu yatıyor.
Camianın sabrı taştı.
Camianın sabrı taştı. Bunu da kimse görmemeye devam ediyor. Siz bunu görmedikçe bu tepki büyüyecek.
Artık tabii iki gözlerde iki Nisan'a çevrilmiş olacak. Tabii bu süreçte e, P F D K sevkleri olacak. Perşembe günü disiplin kararları açıklanacak. Ondan sonra da olay biraz daha artık netleşmiş olacak. Hani şimdi Fenerbahçeli oyunculara on maç ceza verilecek yazan spor hukukçuları da var.
Yani evet.
Sevk olup da <clears throat> üçte hani bir maç hani bazılarına hani cezai tayinli yer olmadığı şeklinde diyecek sporu. Sonuç hukukun şeyi bellidir değil mi?
Yani bellidir ama burada futbol hukuku özel bir alandır.
Maddelere nasıl iki farklı yani nasıl iki farklı yorum yapılıyor? Uç yorumlar çünkü hani benzer yorumlar olur, iki maç, üç maç dersin ama
İnanç. Futbolun hukuku başka, spor hukuku özel bir alan. Özel hukuk, kendi talimatları var, kendi talimatları var. Sahaya saldırı yapıldıktan sonra, yani bugün Sayın Adalet Bakanı da bir açıklama yaptı. Ee, hani futbolcuların da suçu varsa, hani özel bir alan olduğu için ben böyle de şimdi düşünüyorum. Futbolcuların e, dokunulmaz olduğu bir alandan bahsediyoruz. Yeşil sahada olan bir olaydan bahsediyoruz. Tekrar söylüyorum. Eğer Fenerbahçe, bak yaptıkları şey bu. Hiç lamacımı başka bir yorum yapmaya da gerek yok. Sonuçta hukukçu değiliz ya. O hukukçuların farklı yorum yapması falan da herkesin de kendini bağlar. Ama şunu net söylüyorum. Eğer Fenerbahçeli futbolculara ceza verilirse bundan sonra herhangi bir takımı bozmak isterseniz altı bin iki yüz yirmi ikide şu anda hapis cezası neredeyse uygulanmıyor. Gidiyor imza veriyorsunuz. İşte bugün o da açıklandı. Hapise döndürülebilir vesaire. Eğer herhangi bir takımdan rahatsız olursanız birazcık işi gücü olmayan on tane adam bulursunuz. Bu adamlar sahaya atlar, futbolculara saldırır. Futbolcular da insan oldukları için karşılık verir.
ceza verecek. Bir sonraki maça ceza.
İstediğiniz takımın oyuncusuna ceza aldırırsınız. Bunun önünü açan, bunun önünü kim açıyorsa, açacaksa bu bundan sonra bu ülkede yaşanacak daha büyük olaylar yaşanacak. Çünkü böyle bir şey yaparsan, bakın futbolculara ceza verirseniz bu olacak. Daha büyük olay olacak. Kan akacak.
Tabii orada Josef'in şeyi de tabii örnek gösteriyor. Josef'in olayında kırmızı kart gördüğü için ceza alıyor.
Yani bu evet yani
O hani kırmızı kartta şimdi raporda kırmızı kart var. Hani kırmızı kart Cezasını çekiyor aslında.
Şimdi Beşiktaşlar haklı.
Hani o kırmızı kartını hani geri aldık. Tabii talimat gereği bunu yapamıyor.
Ta, tabii al.
Tabii ki ben de haklı olduğunu düşünüyorum.
Evet, Beşiktaşlar haklı. Çünkü bu ülkede bir gecede direkt kırmızı kart gören oyuncu ertesi maçta oynadığı da oldu. Bir kere uygulandı. FIFA siz ne yapıyorsunuz dedi.
Evet, şey, e, süper final sürecinde
Finalden önceydi. Ee, Gökhan Zan söyleyelim.
ertelendi. Gökhan Zan'ın şeyi ertelenmişti, evet.
Heh. Ee, şimdi o yüzden Beşiktaşlar'da niye o ceza haklı yani, ne diyeceksin? Ama Beşiktaşların da şunu görmesi gerekiyor. Ya orada bir tane saldırı var ve çıkan bir kırmızı kart var. Haklı demiyorum ama yani aynı olaylar değil, aynı olay gibi konuşmayalım. Ya burada tribünden atlayan binlerce taraftar ve futbolcuları saldıran bir kitle var ve dakikalarca yabancı madde attılar.
Tabii.
Bakın bu olaylarda izledik, gördük. İlk başta tahrik falan yok.
Kesici delici aletlerde görün.
Ki her şey var sahada.
Ya bunları tabii hepsi tespit edilecek. Bütün kameralar şey yapılacak.
Edilmiyor. dokuz kişi gözaltında. Bak üç kişi dışarıdan. on iki diyoruz ama üç kişi dışarıdan. Statta ne soyunma odasına giden, Tadiç'e vuran, futbolculara vuranlar, sadece sosyal medyada olanlar alındı. Ve şimdi ben bu adaletsizliği söylemezsem olmaz. Fenerbahçe Beşiktaş maçında meşale attı diye veya İstanbul tribünlerinde böyle bir olay olsaydı ertesi gün o çocukların hepsinin deşifre edildiğini görürdük. Bir tane görüntü yok. Bunlar, bu alanlar nerede gözaltına alındı? Bir nerede? Niye yok? Ne ters kelepçe mi girdiler, düz kelepçe mi girdiler? Çünkü meşale yakanlar ters kelepçe girmişti. Neden biz hiçbir gözaltı görüntüsü göremedik? Serbest mi bu suçları işlemek yani? Bunlar yani İstanbul'da tribüne gidenle Trabzon'a tribüne giden arasında fark mı var? Yani burada adaletsizlik var. dokuz kişi gözaltına alındı. Bakın sahaya inildi, futbolculara saldırdı. Bütün dünya bunu konuşuyor. Futbolcular Birliği, futbolun başı açıklama yapıyor. dokuz tane gözaltı var sadece. Ve hiçbirinin ne fotoğrafını gördük ne görüntüsünü. Çok değil, bir yıl önce mi ne Beşiktaş deplasmanında meşale yakan adamların hepsinin böyle ters kelepçe fotoğrafı vardı.
Fotoğrafları çıkmıştı, evet.
Sahaya atlayan yüzlerce insan var. dokuz tane gözaltı var.
Tabii onları da belki hani anlayıp da hani fiili müdahalesi olmayanların da belki hani Passolig'ten e, ihraçları falan olacaktır muhtemelen.
Ya benim gözle gördüklerim var. Bilmiyorum, ben burada bakın insanlar yaşıyor, insanlar nefes alıyor, insanlar düşünüyor. Olmaz.
Yani artık bitmesini temenni ediyoruz.
Ya edeceğiz tabii.
Yani hani burada da hani hakikaten böyle hani işte Avrupa Şampiyonası geliyor, olimpiyatlar geliyor, transfer sezonu başlıyor.
Evet.
Onları asıl senle benim sürekli konuşmak istediğim konular.
Ya tabii. Ya bugün Dursun Başkan'ın yaptığı açıklamalar var mesela. Keşke yani bu açıklamaları, bu çizgilere iki başkan içinde diyorum. Daha önce gelinseydi işte.
Ya tabii dostluk kesinlikle umarız hani daha da böyle hani güzel hakikaten günleri futbolumuzda yaşayacağımız dileklerimizi de dileyip eee, senin ağzına sağlık.
Demek ki istese olunuyormuş. Eyvallah.
E, teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle.